Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ayhan. Bu videomda sizlere tarihte yakılan, yıkılan büyük kütüphanelerden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çekmemin amacı farkındalık sağlamak ve insanlık olarak hatalarımızdan ders almak. Eğer o kitaplar bugün sağ kalsaydı kim bilir insanlık olarak ne kadar ileride olurduk. Kim bilir ne sözler, ne makaleler, ne bilimsel, felsefi eserler duman olup gitti onlarla, o yangınlarla beraber. İlki Endülüs Kütüphanesi İspanyollar tarafından yakıldı. Avrupa'daki Müslüman izlerini silmek için 800 yıllık bir medeniyetin eserleri her yönüyle, yönüyle muhteşem kütüphanelerde onlar. Yaklaşık 1 milyon cilt kitap Babür Remle meydanında yakılmıştır. Dünya 800 yıl geriye gidiyor bu olaylarla. Dünyada yakıldığı günden bu yana çokça konuşuldu bu kıyım. Hakkında çokça kitap ve makale yazıldı. Daha ben özet geçiyorum. İkincisi Bağdat Kütüphanesi. Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından 1258'de yakıldığı rivayet edilmektedir. Yüzlerce yıllık İslam medeniyeti birikimi olan nice eser orada yakıldı. Sadece İslami eserler yoktu tabi orada. Çeşitli milletlerden eserler vardı. Birçok dilde eser vardı. Tercüme ve şerhleriyle beraber. Üçüncüsü İstanbul Kütüphanesi, diğer adıyla Konstantinopol Kütüphanesi Haçlılar tarafından yakılmıştır. 4. Haçlı Seferi'nde oluyor bu olay. Tarih boyunca birçok depremi ve yangını atlatmış bu kütüphane ama Haçlı yağmasına yenik düşmüş. Dördüncüsü İskenderiye Kütüphanesi. 400 bin kitaplık bir kütüphaneydi ve Romalılar tarafından yakılmıştır. Zamanının en büyüklerindendi. Burası dünyanın en büyük ve kapsamlı kütüphanelerinden biriydi. İçinde botanik salonundan tutun anatomi incelemek için salon bile yapılmıştı. Muazzam işleyişe sahip yerdi burası. Bu bilim yuvasında fizik, kimya, biyoloji, tıp, astronomi, matematik, felsefe, edebiyat ve fizyoloji bilgileri için evler yapılmıştı. Laboratuvarlar, inceleme, araştırma ofisleri yani. Eserler papirüslere sarılarak rulo şeklinde saklanıyordu. Konunun dışına çıkmamak için fazla girmiyorum ama araştırırsanız ne kadar harika bir yer olduğunu görürsünüz. Çok gelişmiş, muazzam bir yer yani. Beşincisi Berlin Kütüphanesi. 1945 yılında Rusların eline geçmesin diye Naziler tarafından yakılmıştır. Bu kütüphaneden kalanların bir kısmı şu an Moskova Müzesi'nde. Başka tarihi eserler falan da var. Sadece kitap değil.
Altıncısı 1992-95 yılları arasında yaşanan ve Bosna'da pek çok Müslümanın hayatını kaybetmesine sebep olan savaşta kitaplar ve kütüphaneler tahrip edildi. Nitekim Bosna Milli Kütüphanesi Sırplar tarafından 25 Ağustos 1992'de top ateşine tutuldu ve büyük bir kısmı tahrip oldu. Bu saldırıdan önce kütüphanede 155 bin nadir basma ve yazma eserden meydana gelen 1,5 milyon eserin kayıtlı olduğu bilinmekteydi. Bunların çok azı kurtulabilmiştir. Yine 1992 yılında önemli yazma eserleri barındıran Saraybosna Şarkiyat Enstitüsü de bombalı saldırıya maruz kalmış ve yakılmıştır. Burada da birçok eser yok olmuştur. Sonuncusu da Bağdat Kütüphane ve Tarih Müzesi. Bu da 9 Nisan 2003'te yağmalandı ve yakıldı. Yaklaşık 17 bin tarihi eser ve yüz binlerce el yazması kitap önce Amerikalı askerler, tarihi eser kaçakçıları ve sonra da Bağdatlılar tarafından yağmalandıktan sonra yakılmıştır. Daha birçok yakılan yıkılan kütüphane var. Cafna Halk Kütüphanesi, İspanyolların yaktığı Maya el yazmaları, Glasgow Üniversitesi Kütüphanesi ve Osmanlı tarihi içinde yanan kütüphaneler var, şahsi kütüphaneler var ama ben dünyaca meşhur olanları sizlere aktardım. Gördüğünüz gibi insanlığın kitaba karşı işlediği suçlar bugün de aynen devam ediyor maalesef. Çok şey kaybettik ama kalanları korumak bizim elimizde. Bu olaylardan ders alıp hafızamız olan kitapları korumak için en iyi önlemleri almalıyız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.